Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
MİNECRAFT kartları açıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte MİNECRAFT kartları açacağız. Bakalım neler çıkacak. Şöyle bir bakalım neler var.
Evet.
Evet, iki, dört, altı, sekiz kutu Berk, sekiz kutu Enes, bir kutu da ben açacağım.
Evet.
Hazır konu Minecraft'sa şuraya da gelsin figürleri bakalım. En sevdiğiniz figür, karakter hangisi?
Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Benim favorim. Ha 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 ha.
Köylü mü? Köylünün burnu da çok ilginçmiş ya. Şu neydi? Şu boynuzlu olan.
Warden.
Warden.
Oo, buradaki en korkunç hangisi?
Warden en güçlüsü oyundaki. Warden. Par Warden, Warden.
Öyle mi?
Warden. <laughs>
He. O zaman ne yapıyoruz? Evet. Minecraft sevenler için kart açışına geçmeden önce ne yapıyorduk ben?
Abone olmayı arkadaşlar size tavsiye ederim arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Değil mi babacığım?
Evet. Şöyle bir...
He he he.
Evet. Tamam. O zaman arkadaşlar Berk'in dediği gibi kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın.
Kanala abone olun yoksa Creeper sizi patlatır.
Evet, patlamadan hemen geçelim. Evet, şöyle önce Berk açsın bakalım kim gelecek Berk.
Aç bakalım Berk. Hedefimiz bence Steve olsun. Ne dersin baba?
Yırtalım. Yırtabilir miyiz?
Tamam, Steve ve Alex, ikisini bulmaya çalışalım.
Alex.
Daha ilk başta buluyormuşuz bir de.
Ve mister Black.
Bu kim? mister Black. Bu da, bunu bilmiyorum. Filmdeki adama benzemiyor mu bu tarzı? Evet.
Herobrine.
O Steve.
Oh Steve.
Oo, ben ne dedim? <laughs> Evet.
İlk ben Creeper'da bulduk.
Şu Creeper'ı da bulduk. Steve'i de bulduk. Bay Ajan da geldi.
Kaç Creeper var burada?
Aa, farklı farklı Creeper'lar.
Kaç Creeper var? Bir, iki, Creeper kravatı.
Bir dakika, şurada. Oo, bu burada var.
Oyo.
Değişik ya bu. Evet.
Şey değil mi ya bu?
Bence çok güzel geldi.
Hatırlayanlar yazsın. Steve orada var. Steve'i döndü.
Dur Steve, evet pardon pardon Steve nerede? Bir burada var. Hatta şöyle yapayım ben ya. Şöyle. Evet, böyle daha güzel ya. Böyle daha güzel oldu. Hadi bakalım Enes, sendeyiz.
Hadi bakalım.
Gel bakalım bakalım bakalım.
İlk önce hologram. Burada kim geliyor? O futbolcu.
Kim bu? Evet, Manchester United'lı futbolcuya benzemiyor mu? Kim olabilir ya?
Yorumlara yazın, bilenler yazsın.
Evet, ben birine benzettim ama şöyle, bu da bir şarkıcıya benziyor.
Yani.
Evet, Robin Loft demiş. Neyse, hadi bakalım.
Burada bir Japon çizgi filmi karakteri var.
Evet.
Ve değişik.
Ne ilginç. Diğerine geçelim bakalım.
Hemen diğerini açalım.
Bence.
Ay bir karakter. Ve
Bu kim ya? Pijama giymiş Creeper gibi. Evet.
<laughs> bak, pijama değil o. Evet.
Oo, Ken geldi Street Fighter'dan.
O. Hayır.
Kim o?
Bu anime dizisi Kogu. Goku pardon.
Bence Street Fighter'dan Ken'e daha çok benziyor.
Dragon Ball. Goku.
Geç bakalım.
Ve burada şeytan var.
Devil geldi. Bismillahirrahmanirrahim diyelim de gitsin.
<laughs> Ve Slime Golem.
Evet. Golem geldi.
Köylüleri koruyan.
Golem burada var mı? Yok.
Ama köylüleri koruyor.
Tamam. Evet, sırada Berk'teyiz. Gel bakalım Berk.
Aç bakalım şu Minecraft'ta kimler var, kimler?
Kimler? Oo, Steve'e bak.
Steve mi bu? Yanlış.
Ama virüslü. Tabii Minecraft'ın.
Evet, yanlış. Güneşte fazla kalmış. O Berk, aa, boksör geldi.
Evet, ve şu sağdaki çizgi film arkadaşlar.
Çok ilginç. Berk'e var ya böyle çok ilginç karakterler geliyor. Şöyle bakalım kim var?
Onun sana hologramı çıkmıştı en soldakinin.
Yo, bence çok güzel. Berk'e ikidir.
Evet.
İkisinde de farklı geldi.
Şimdi buradan gelsin Minecraft'tan.
Gel bakalım. Kim var? Şöyle bir.
İlk önce kartları açalım. Aa, Steve!
Kim bu?
Steve'i buldum. Ben de buldum.
Evet, sen de buldun. Şöyle.
Steve'i ben de buldum. Evet.
Bence güzel oldu. Steve.
Bay Ajan.
Steve'i de şöyle bıraktım.
Buradan kim geliyor?
Hologramda Steve bulalım o zaman. Blue geldi.
Mucit Blue.
Mucit geldi. Yani.
Kutuda, kutuda iki yaptık bu arada. Steve ve Blue, bir de şu adam var.
Evet. Bakalım bakalım. Şu hologramda gelir mi Steve?
Haydi Berk. Gelir. Niye gelmesin? Aha, onu da bulduk kutudaki.
Hangisi? Bu vardı zaten. Gelmedi mi bu?
Aa, bulmuşuz.
Geldi.
Evet, bunu bulmuştu. Şöyle bir tane daha geldi.
Aynı hologram.
Aynısı mı? Aynı kart, aynı hologram.
Ah be, inşallah hep aynı kartlar çıkmaz değil mi baba?
İnşallah şöyle farklı farklı gelsin. Hatta bundan Messi de vardı, hatırlıyor musun?
Aa evet, hatırlıyorum. Hologram Messi de çıkmıştı bize.
Evet. O ajan geldi. Vardı bu. Şey, pardon, pardon, pardon.
Hologram farklı.
Hologramın farklı. Neydi bu?
Golem.
Golem. Diğeri de Fenrora geldi.
Bunu tanımıyorum.
Değişik bir şey.
Ve farklı hologram.
Farklı mı? Evet, dur. Güzel. Farklıysa. Aa, Mucit'in hologramı geldi.
Bende vardı o bu arada.
Hologram mı? Ha tamam, sende varmış.
Aha, Blue.
Kartlar farklı gelsin.
Aa, bana da Steve çıktı.
E, Steve vardı zaten.
Aa, Steve istedik, çok fazla Steve çıkıyor.
Evet, bu kadar candan istemeseydik keşke.
<laughs> Haydi gelsin.
Başka da gelsin ya. Şunlardan birileri de gelsin. Farklı gelsin.
Buradan ne geliyor?
O farklı mı? Yok, aynısı.
Yok, aynı.
Boksör var.
Bu da aynı.
Burada aynısı, yanık Steve. Bakalım bakalım bakalım. Farklı mı?
Buradan o farklı olunca.
Oduncu geldi. Evet, bu farklı. Burada da çok değişik biri.
Aha, bu ay kartı vardı.
Bu vardı. Sonra bakalım. Evet, bunlar vardı.
Evet, bunlar vardı.
Hızlı hızlı aç bakalım.
Şimdi devam edelim. Evet, aynı aynı.
Hızlı. Aynısı mı?
Hemen bunları açalım. İnşallah buradan farklı çıkar.
Dur bakalım inşallah.
Burada aha farklı herhalde.
Evet evet, farklı.
Evet, farklı farklı.
Dur. Çok güzel. Süpermen geldi.
Ama sincap.
Burada olsun, Süpermen Süpermen'dir.
Evet.
Sincap'ın S'si olabilir. Doğru söylüyorsun.
Oo, kral çok güzelmiş.
Oo, bu da güzelmiş. Şurada.
Kral normal Minecraft karakterine benzemiyor ki, değil mi?
Bizde buna benzer bir karakter var değil mi Minecraft'ta? Böyle kostüm aldık ya, çok böyle yaldız yal parlayan.
Aa evet.
Evet, hologramına bakalım.
Hologramda Alex!
Alex geldi. Steve varsa ben de varım diyor. O zaman diğer tarafta da polis geldi.
Alex. Bir de ismini Alex yapsalarmış çok güzel olurmuş.
Hemen olsun ya, biz Alex olduğunu biliyoruz. Baksana hemen birebir aynısı zaten. Gel bakalım, aç bakalım Berk.
Evet gelsin. <laughs> Steve.
Steve geldi.
Alex'in ardından Steve. Aa, ama sana bir şey söyleyeceğim ya baba.
Farklı mı? Aynı mı?
Bu da çıkmıştı.
Evet.
Hologramlı Steve bulursak tam olur.
Süper olur. Tam böyle tamamlarız. Bir de hologramlı, yani şu seriden hologramı bulursak çok güzel olur.
Haydi gelsin bakalım. Hologramda
Evet, şöyle Black
Bende hologram
Herobrine var.
geldi.
vardı.
Dur bakalım.
Ve evet Steve.
Steve geldi.
Steve. Steve.
Hadi Berk, farklı bir şey gelsin.
Steve normalin gelmesin. Hologramın gel.
Arkadaşlar Minecraft filmini beğendiniz mi? İzleyenler bir yoruma yazsınlar.
Aa, evet izleyenler yorumlara yazsın. Doğru dedim. Doğru dedim babacığım.
Doğru dedeciğim mi? Evet, Blue geldi. Evet torunum. Mucit geldi.
<laughs> Doğru dedim.
Vardı.
Vallahi Steve kaç defa çıktı bilmiyorum.
Dur bakalım filmin.
Arkadaşlar son üç kart kaldı. Son iki üç.
Evet şöyle.
<laughs> Steve.
Dur bakalım. İnşallah bana gelir. Bu benim. Ben kendime ayırdım bu.
Steve bıktık Steve gelme. Blue.
Mucit de çok geldi.
Evet.
Olsun, yine en azından iki, iki tane farklı karakter başrol oyuncularından bulduk. Abi de Creeper'da bulduk. Dur bakacağız.
Benim adım Steve.
Her yerde varım diyorsun. Gel bakalım.
Ha baba ben hologramı açmadım.
Bu hologramına bakayım.
Ay.
Aynısı geldi.
Ah böyle.
Ay çıkmasın.
Aynı gelmesin.
Hologram. Aa çizmeli kedi.
Aa bir dakika, farklı geldi hologram.
Alex burada çıktı da Alex iyi misin?
O mu acaba? O değil mi? Dur bak.
Ona benziyor suratı.
Dur, aç bakayım kartını.
Kart farklı. Ve o.
Yanık geldi. Yanığı normali geldi.
Ama şuradaki Creeper nasıl?
Çok güzel. Diğer tarafa bakalım.
Aha bu da şey klasik Minecraft karakterlerinden.
Şu mu?
Steve ve Alex seçmezsen bunlardan birini seçiyorsun.
Burada ne? Kaptan Mağarada ıssız adammış. Güzel.
Oduncu değişik kartlar.
Ve yine Steve.
Yine Steve geldi. Hologramına bakalım Berk.
Aa baba.
Aynısı. Aa yok. Bu, bu var mıydı? Bu şu.
Yoktu.
Bu.
Ama birisi sanki senin kartını açmış gibi.
Ha var mı? Hayır, benim kartım nerede? Buradaydı.
Aha az önce belki senin kartını açmış.
Sen benim kartımı mı açtın?
Hayır.
Yo, buradaydı benim kartım. Açtın mı, sen mi aldın buradan? Evet, Berk benim kartımı açmış arkadaşlar. Buralarda olmadığına göre. Evet, sağlık olsun.
Ah be sağ ol.
Şöyle bakıyorum.
Evet.
Ee, bir bu var. Steve her yerde var. Bir tane böyle bir hologram.
<laughs>
Şöyle Alex'i bulduk.
Alex bulduk.
Alex sevinçten ölüyor şu an.
Bence çok güzel oldu.
Alsana.
Evet arkadaşlar, filmi izleyenler yorumlara bir yazsın.
Yorumlara yazsın, evet.
Minecraft'tan yeni açmamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Bir dahakinde Roblox mu çekelim yoksa Brawl Stars kartları mı çekelim? En çok hangisi yoruma gelirse bir dahaki videoda o oyun kartlarından açacağız.
Onu açarız.
Evet.
O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olun. Like atın. Bize tavsiye arkadaşlar. Biz sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.